Türkiye Futbol Federasyonu'ndan, T F F, yapılan açıklamaya göre, on beş Kasım'da Bursa'da Bulgaristan, on sekiz Kasım'da deplasmanda İspanya ile karşılaşacak A Milli Takım, on Kasım Pazartesi günü saat on iki sıfır sıfırdan itibaren T F F'nin Riva'daki Hasan Doğan Milli Takımlar Kamp ve Eğitim Tesislerinde toplanacak. Kamp boyunca tüm antrenmanlarını bu tesiste yapacak Ay Yıldızlılar, ilk çalışmasını aynı gün basına açık olarak saat on sekiz otuzda gerçekleştirecek. Bulgaristan maçı programı, Milliler, on dört Kasım Cuma günü saat on iki sıfır sıfırda Riva'da gerçekleştireceği on beş dakikası basına açık resmi antrenmanın ardından saat on yedi on beşte Bulgaristan maçı için karayoluyla Bursa'ya gidecek. Ay Yıldızlı kafile, Bursa'ya vardıktan sonra saat on dokuz kırk beşte Bulgaristan karşılaşmasının oynanacağı Atatürk Spor Kompleksi Matlı Stadında kısa bir yürüyüş yapacak. A Milli Futbol Takımı Teknik Direktörü Vincenzo Montella ve bir milli futbolcu, saat yirmi sıfır sıfırda basın toplantısı düzenleyecek. Türkiye'nin E grubu beşinci maçında Bulgaristan ile yapacağı müsabaka on beş Kasım Cumartesi günü saat yirmi sıfır sıfırda başlayacak, T V sekiz ve Exxen platformundan canlı olarak yayınlanacak. İspanya maçı programı, Milli Kafile, Bulgaristan karşılaşmasının hemen ardından gece saatlerinde İstanbul'a dönerek İspanya maçı için yeniden kampa girecek. A Milli Futbol Takımı, on yedi Kasım Pazartesi günü saat on dört beşte Riva'da gerçekleştireceği on beş dakikası basına açık resmi idmanın ardından saat on beş sıfır sıfırda İspanya maçı için Türk Hava Yolları'na ait uçakla Sevilla'ya hareket edecek. Sevilla'ya inişin ardından mücadelenin oynanacağı La Cartuja stadında kısa bir yürüyüş yapacak Ay Yıldızlılar'da teknik direktör Vincenzo Montella ve bir milli oyuncu, T S I yirmi bir sıfır sıfırda basın toplantısı yapacak. İspanya-Türkiye maçı, on sekiz Kasım Salı günü T S I yirmi iki kırk beşte başlayacak. La Cartuja stadında oynanacak müsabaka, yine T V sekiz ve Exxen platformundan naklen izleyiciyle buluşacak.